Allah'ın selamı ve rahmeti bizlerin ve tüm müminlerin üzerine olsun. Bugün hanım velilerden Seyyidet Nefise Hazretlerinden bahsedeceğim. Zühd ve takvası, kerem ve cömertliği ile meşhur hanım evliyalardandır. İsmi Nefise binti Hasan olup Hazreti Ali'nin dördüncü göbekten torunudur. Tahire ve Kerimetü't Dareyn lakapları vardır. Mekke-i Mükerreme'de doğmuştur. Annesi Lübane binti Abdullah bin Abbas bin Abdülmuttalip'tir. Mısır'da Kahire şehrinde vefat etmiştir. Medine-i Münevvere'de yerleşmiş, orada ikamet etmiştir. Seyyidet Nefise Hazretleri İmam Cafer Sadık'ın oğlu İshak Mutemen radıyallahu anh ile evlenmiştir. Bu evlilikten Kasım ve Ümmü Gülsüm isminde iki çocukları olmuştur. Tefsir, hadis ve başka ilimlerde alimdir. Halk onun büyüklüğünü kabul ederdi. Seyyidet Nefise ümmi olmasına rağmen birçok hadis-i şerif öğrenmiştir. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilirdi. Çok kerametleri görülmüştür. Kabri şerifi zamanımıza kadar ziyaret edilmekte ve istifade edilmektedir. Seyyidet Nefise otuz defa hacca gitmiştir. Gündüzleri oruç tutar, geceleri ibadetle geçirirdi ve üç günde bir yemek yerdi. Efendisinden ayrı hiçbir şey yemezdi. Seyyidet Nefise'nin zamanından günümüze kadar Mısır'da bulunanlar ve bütün müminler için bereket olduğunu İslam alimleri buyurmuşlardır. Kendini günahı çok ve dua etmeye yüzü yok bilerek hastam iyi olursa veya şu işim hasıl olursa Seyyidet Nefise Hazretlerine olmak üzere Allah rızası için Yasin okumak veya bir koyun kesmek adağım olsun deyince bu dileğin kabul olduğu çok tecrübe edilmiştir. Burada Allahu Teala'nın rızası için Kur'an-ı Kerim okunup veya kurban kesip sevabı Hazreti Seyyidet Nefise'ye bağışlanmakta, onun şefaati ile Allahu Teala'ya hasta şifa vermekte, kazayı, belayı gidermekte, duayı kabul etmektedir. Zevci yani eşi ve evladı ile beraber, yani eşi ve evladı ile beraber Mısır'a yerleşmek için Medine-i Münevvere'den ayrıldılar. Gelmekte olduğunu haber alan halk yollara dökülüp kendilerine çok hürmet gösterdiler. Herkes onları kendi evlerinde misafir etmek istiyordu. Abdullah-ı Cessas adında bir velizat, kullanılmayan bir evi vardı. Oraya yerleştiler.
Herkes bereketlenmek ve kıymetli sözlerinden istifade etmek için Mısır'ın her tarafından ziyaretine gelmişlerdi. Ziyaretine gelenlerin sayısı haddi aşınca onlarla meşgul olmanın her an Allahu Teala'ya ibadet etmesine mani olabileceğini düşündü. Tekrar memleketi olan Hicaz'a dönmeye karar verdi. Herkes çok üzülüp yalvardı ise de kabul etmedi. Nihayet bu durumu Mısır emiri Sırrı bin Hakem'e arz ettiler. Mısır emiri bu durumu haber alınca doğruca Hazreti Seyyidet Nefise'nin Mısır'dan ayrılmak istemesinin hikmetini sordu. Hazreti Seyyidet cevabında Mısır'da ikamet etmek istiyorum. Lakin ziyaretçilerim çok fazladır. Ben zayıf bir kimseyim. Evimiz de dardır. Ayrıca gelen ziyaretçilerle meşgul olmak mecburiyetinde kalmam her an Allahu Teala'ya ibadet yapmama mani oluyor diyerek cevap verdi. Bunları dinleyen Mısır emiri falan yerde şahsıma ait geniş bir evim vardır. Onu size hediye ettim. Lütfen kabul ediniz dedi. Seyyidet Nefise bunu kabul edince Mısır emiri çok sevindi. Seyyidet Nefise haftada sadece çarşamba ve cumartesi günleri ziyaretime gelsinler buyurdu. O iki gün onlarla meşgul olurum. Diğer günlerde hep ibadet yapmakla meşgul olmak istiyorum dedi. Rivayet edilir ki, rivayet edilir ki Hazreti Seyyidet Nefise zamanında Mısır'da dört tane kız çocuğundan başka kimsesi bulunmayan ihtiyar bir kadın vardı. Bunlar iplik eğirir, her cuma günü ihtiyar kadın ipliği pazara götürüp yirmi dirheme satardı. on dirheme iki iplik, on dirheme iplik yapmak için pamuk, kalan on dirhem ile de yiyecek bir şeyler satın alır, gelecek cumaya kadar bunlarla idare ederdi. Yine bir cuma günü ihtiyar kadıncağız bir hafta müddetince eğirdikleri ipliği kırmızı bir beze sarıp çarşıda satmak için yola çıktı. Bohçayı başında taşıyordu. Yolda giderken büyük bir kartal gelip ipliklerin bulunduğu bohçayı kaparak kaçtı. Kadıncağız da düşüp bayıldı. Kadın kendine geldiğinde onları hatırlayıp ağlamaya başladı. Başına toplananlara halini anlatıp bir hafta boyunca çocuklarım nafakaya sızlandı. Oradakiler kendisine falan yerde Seyyidet Nefise isminde bir hanım evliya vardır. Sen halini arz et bakalım ne diyecek dediler. Kadın gelip Hazreti Seyyidet'e durumu anlattı. Hazreti Seyyidet ellerini açıp dua etti. Kadına da sen şimdi evine git. Allahu Teala her şeye kadirdir buyurdu.
Kadıncağız da evine gitti. Kısa bir müddet sonra Seyyidet Nefise'ye bazı kimseler gelerek biz deniz yolculuğundaydık. Gemimiz bir ara su almaya başladı. Ne yaptıysak su giren yeri kapatamadık. Sizi vesile ederek Allahu Teala'ya dua edip bizleri o sıkıntıdan kurtarmasını istedik. O sırada büyük bir kartal göründü. Pençesinde büyük kırmızı bir bohça vardı. Gemimizin üzerine gelince bohçayı bırakıp gitti. Bohçayı açtık. İçinde çok miktarda iplik vardı. Bunlarla gemimize su, su sızan yeri iyice kapadık. Su sızan yeri iyice kapadık. Bundan sonra selametle memleketimize geldik. Bu halimize şükür için size hediye olarak şu beş yüz dirhemi getirdik. Lütfen kabul buyurunuz dediler ve gittiler. Seyyidet Nefise Hazretleri Allahu Teala'ya şükredip ağladı. Sonra o ihtiyar kadını yanına istedi. Kadın gelince ona kartalın kaptığı iplikleri kaça satacaktın dedi. Kadın yirmi dirheme deyince Seyyidet Nefise ona beş yüz dirhem verip hadiseyi anlattı ve Allahu Teala senin her dirhemine yirmi beş kat ihsan etti buyurdu. Hazreti Seyyidet Nefise'nin Yahudi olan bir kadın komşusunun hareket edemeyen kötürüm bir kızı vardı. Annesi hamama gitmek istedi. Kızı da onunla gitmek arzu edince annesi, o çocuk bari sen gelinceye kadar komşumuzun yanında kalayım dedi. Kadın Hazreti Seyyidet Nefise'ye gelip çocuğunun arzusunu bildirince o da izin verdi. Kadın çocuğunu getirip gösterilen bir odaya bıraktı ve kendisi de hamama gitti. Kötürüm kız otururken Hazreti Seyyidet Nefise diğer tarafta abdest alıyordu ve abdest suyu kötürüm kızın yanından akıyordu. Allahu Teala'nın hikmeti o kızın aklına yanından akıp giden abdest suyundan biraz alıp ayaklarına sürmek geldi ve düşündüğünü yaptı. Hemen sıhhate kavuştu Allah'ın izniyle. Sanki hiç hasta değilmiş gibi ayağa kalkıp yürümeye başladı. Seyyidet Nefise rahmetullahi aleyha bu olanlardan habersiz öbür tarafta namaz kılıyordu. Kız dışarıdan gelen seslerden annesinin hamamdan gelmiş olduğunu anlayınca hemen evlerinin kapısına gidip kapıyı çaldı. Annesi kapıya gelip kim olduğunu sorunca senin kızınım dedi. Hemen kapıyı açıp Kızını sapasağlam olarak karşısında görünce nasıl oldu da iyileştin anlat dedi. Kız olanları anlatınca kadın hüngür hüngür ağlamaya başlayıp vallahi bizim dinimiz batıldır, onun dini haktır dedi. Hemen gidip Hazreti Seyyidet'in elini öptü, ayaklarına kapandı. Kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Hazreti Seyyidet Nefise de bu hale sevinip bu ihsanından dolayı Allahu Teala'ya hamd ve şükür etti. Sonra kadın evine gitti. Kızının babasının ismi Eyüp olup kavminin ileri gelenlerinden idi. Akşam eve gelip kızının sağlam halini görünce sevincinden aklı gidecek gibi oldu. Hanımı hadise oldu. Hanımı hadiseyi ve Müslüman olduğunu anlatınca kendisinden geçer gibi oldu ve Ya Rabbi sen dilediğine hidayet verirsin. Vallahi İslam dini haktır. Bizim şimdiye kadar bulunduğumuz din batıldır dedi. Sonra Hazreti Seyyidet'in hanesine gelip yüzünü gözünü kapının eşiğine sürdü ve kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Kızın iyileşmesi ve annesinin babasının Müslüman olmaları hadisesi kısa zamanda her tarafa yayıldı ve komşu Yahudilerden birçoğu da iman etti. Hristiyan bir kadının genç bir oğlu vardı. Bu genç bir sefere çıktı ve yolda esir düştü. Annesi kiliselere gidip çok araştırdı ise de oğlundan bir haber alamadı. Bir gün kocasına bir şehirde Seyyidet Nefise isminde duası makbul olan bir hanım varmış. Ona git. Belki eğer onun duası hürmetine oğlumuz bulunursa ben de o hanımın dinini yani İslamiyet'i kabul edeceğim dedi. Kocası gelip Hazreti Seyyidet'i buldu ve durumlarını anlattı. O da dua etti. Adam eve gelip hanımına oğlumuzun bulunması için dua etti dedi. Gece olunca evlerinin kapısı çalındı. Kadın kalkıp kapıyı açınca oğluyla yüz yüze geldi. Kadın hem hayret etti hem de çok sevinip nasıl geldiğini sordu. Genç, nasıl geldiğimi ben de bilmiyorum. Ancak beni bağladıkları zincirin üzerinde bir el gördüm ve bunu salın. Buna Seyyidet Nefise şefaat etmiştir diye bir ses duydum. Zincirlerim çözüldü ve birden kendimi burada buldum diye anlattı. Gencin anlattıklarını dinleyen annesi hemen Müslüman oldu. Bir zaman Nil, bir zaman Nil nehrinin suyu iyice çekildi, azaldı. Öyle oldu ki Mısırlılar ihtiyaçlarını karşılayamaz oldular. Susuz kaldılar. Kendisine müracaat edip ne yapalım diye sordular. Onlara bir parça bez verdi. Bezi nehre sokup çıkardıklarında su çoğalmaya başladı ve normal seviyesine yükseldi.
Zalim bir kimse eziyet etmek için bir adamı çağırttı. O adam Seyyidet Nefise'ye rahmetullahi aleyha'ya gidip yardım istedi. Kurtulması için dua ettikten sonra gidiniz, Allahu Teala seni zalimlerin gözünden saklar buyurdu. Adamcağız zalim kimsenin adamları ile beraber onun huzuruna vardılar. Zalim, o kimse nerededir diye sordu. Huzurunuzda duruyor efendim dediler. Benimle alay mı ediyorsunuz? Ben onu göremiyorum. Adam buraya gelmeden önce Hazreti Seyyidet Nefise'nin yanına gidip dua istedi. O da dua etti. Gidiniz, Allahu Teala seni zalimlerin gözünden saklar buyurdu dediler. Zalim kimse bunları duyunca demek ben zalimim dedi. Yaptığı işlere çok pişman oldu. Başını eğip tövbe ve istiğfar etti. Biraz sonra başını kaldırdığında o kimseyi karşısında duruyor gördü. Yanına çağırıp ona sarıldı. Kendisine kıymetli elbiseler ve başka hediyeler verip yolcu etti. Sonradan da Seyyidet Nefise Hazretlerine yüz bin dirhem gönderip bu Allahu Teala'ya tövbe etmesine vesile olduğu için kulun şükran borcudur dedi. O da bu paranın hepsini fakirlere dağıttı. İmam Şafii ve başka alimler kendisini perde arkasından ziyaret eder ve sohbetlerinden istifade ederlerdi. Bir zaman, bir zaman İmam Şafii Hazretleri hastalandı. Talebelerinden birisini Seyyidet Nefise'ye gönderip hasta olduğunu, şifa bulması için Allahu Teala'ya dua etmesini istedi. O talebe gelip Seyyidet Nefise'ye durumu arz etti. O da dua etti. Talebe henüz hocasının yanına dönmeden İmam Şafii iyileşti. Başka bir zaman İmam Şafii yine hastalandı. Yine bir talebesini dua için Seyyidet Nefise'ye gönderdi. Hazreti Seyyidet, Allahu Teala ona çok rahmet eylesin buyurdu. Talebe gelip bunu hocasına arz edince İmam Şafii bu hastalığın vefat hastalığı olduğunu anladı ve vasiyetini yaptı. Cenazesinde Hazreti Seyyidet Nefise Hazretlerinin bulunmasını da vasiyet etti. Hazreti İmam Şafii vefat ettiğinde Seyyidet Nefise çok zayıf olduğu için gelemedi. Cenazeyi Nefise'nin bulunduğu yere getirdiler. Cemaatin en gerisinde durup cenaze namazında imama uydu. Namazdan sonra bir ses duyuldu ki Allahu Teala İmam Şafii'nin ve onun namazında bulunan Seyyidet Nefise'nin hatırı için cenaze namazında bulunan bütün kimseleri affetti diyordu.
Seyyidet Nefise Hazretlerinin kardeşi Yahya'nın Zeynep isminde bir kızı vardı. Bu Zeynep daima halası Seyyidet Nefise'nin hizmetinde bulunurdu. Şöyle anlatıyor. kırk sene hizmetinde bulundum. kırk sene hizmetinde bulundum. Lakin bir defa uyuduğunu ve bir defa yemek yediğini görmedim. Bir gün kendisine, halacığım, nefsine çok zorluk veriyorsun dedim. Bana, ben nefsime çok zorluk vermiyorum. Nefis çok zorluk çeker, beden çok ibadet ederse kurtulmak ümidi çoğalır buyurdu. Evinin önünde kendisi için bir kabir kazdırmıştı. Kabre iner, or- orada namaz kılardı. Orada altı bin hatim okumuştu. Vefatı yaklaştığı sırada oruçluydu. Hastalığı ağırlaşınca kendisine orucunu bozabileceğini söylediklerinde onlara, siz ne diyorsunuz? Ben otuz senedir oruçlu olarak vefat etmem için dua ediyorum buyurdu. En'am suresini okumaya başladı. Düşünen ve hakkı kabul edenlere Rableri katında cennet vardır ayeti kerimesine gelince ve çok kalabalık oldu. Şehirli, köylü, büyük, küçük toplanıp ağladılar ve kendi eliyle kazdığı kabrine defnettiler. Derbüs Sığba denilen yerde medfundur. Kabri üzerinde bir nur ve heybet vardır. Her taraftan ziyaretine gelinir. İmam Şarani Hazretleri Ehl-i Beyt içinde tasarrufu en fazla olanı Hazreti Nefise Hazretleridir buyurdu. Zevci yani eşi cenazesini Medine'ye götürmek istedi ise de halk çok ısrar edip vazgeçmesini istediler. Nitekim rüyada Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı görüp kendisine Mısırlıları kırma, Nefise'nin bereketiyle orada halkına rahmet iner buyurunca cenazeyi Medine'ye nakletmekten vazgeçti. Rabbim şefaatlerine nail eylesin, himmetleri olsun.